Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yüksel Efe yeğenimle beraber videodayız. Merhaba de.
Dede.
Bak bir tane daha yeğenim var burada. Bugün onlarla beraber vlog tarzındaki videolarımıza devam ediyoruz. Merhaba diyeceğim mi?
Dede.
Sen de merhaba de. Merhaba desen. Ama merhaba demen lazım. Bugün onunla beraber vakit geçireceğiz. Neler yapacağız seninle? Oyunlar oynayacağız değil mi? Şşş, bak şşş, şşş. Gel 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 kameralara gel. Hoppala. Gel buraya, gel buraya. Şimdi Yüksel Efe. Tut şunu. Tut tut böyle tut.
Tuttum.
Hah. İn aşağı çabuk, çabuk aşağı in. Çabuk buraya. Böyle yürü yürü. Hah, Yüksel Efe. Şimdi. Evet arkadaşlar tekrardan beraberiz. Şimdi Yüksel Efe bugün ne yapacağız? Oyun oynayacağız.
Evet.
Ama sen konuşmazsan olmaz ki. Bunlar senin konuşmanı dinleyecek.
Evet.
Ne oynayacağız başka? Kule yapacağız seninle.
Hayır, kule yaptık.
Kule yaptık ama olsun, bir daha yapalım mı onlara? İzleyicilere gösterelim. Şşş. Bak burada görünüyorsun. Yüksel Efe öpücük ver amca. Tamam, şimdi seninle beraber oyunlar oynayacağız. Onlara da göstereceğiz değil mi? Hadi bakalım. Bu da arkada yaramazlık yapıyor. Bugün vloglarımız bu şekilde devam edecek. Haftanın başlangıcı. Hadi bakalım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ne oynayacağız Yüksel Efe biz? Göster bakayım.
1, 3, 2.
<laughs> Saklambaç istiyor. Başka ne oynayacağız? Bunu da oynamayacak mıyız?
Kule.
Bunu oynayacak mıyız? Bunu? Bunu yapacak mıyız?
Evet.
Bunun adı ne?
Yok.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Hadi beni tekrar et. Taş,
Hı.
kağıt, makas.
Kağıt. Makas.
Şimdi yeğenim biraz rahatsız değil mi? Rahatsız mısın? Hasta mısın biraz?
Hayır. Hayır.
Ama biraz rahatsız gibisin.
Bak.
Hadi başlayalım. Bakayım ateşine.
Ateş yok.
Yok, iyisin, öpücük vereceğim. Sen de beni öpeceksin. Abo. Hah, taş kağıt makas yapacağız şimdi Efe'yle. Yüksel Efe'yle. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Ne yaptın sen? Taş, kağıt, makas.
Makas.
Kır beni. Vur.
Keçi.
Aa, beni kestin sen ya.
Hadi.
Kule de yapacağız değil mi seninle şimdi? Biz bugün Yüksel Efe'yle gün geçiriyoruz arkadaşlar. Başka ne oyunlar istiyorsun sen?
Evet.
Kardeşi kızar mısın be?
Ertuğrul! Şimdi seninle kuleler yapacağız değil mi? Kuleler yapalım mı beraber? Başlayalım mı?
Bir, bir, bir.
Saklambaç oynayalım diyorsun.
Evet.
Sonra kuleler oynayacağız değil mi?
Evet.
Tamam. Ama ilk başta biz kule yapalım mı? Ben kule istiyorum ama.
Canım. 1, 3, 2.
Saklambaç olmasın ama ya.
Ben doya 1, 3, 2.
Tamam, saklambaç mı istiyorsun sen? Öpücük verirsen olur. Tamam, ben de seni öpersem. Sakalım mı geldi?
Bu kadar.
Kıllar geldi. Tamam, şimdi seninle beraber başlıyoruz değil mi? Evet arkadaşlar, biz devam ediyoruz.
Evet.
Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Şimdi bir daha söyle.
Ben de
Şimdi arkadaşlar bilgisayara geçtik. Efe benim junior'ım.
Ay, de, de, de.
Dede ne oynayacaksın sen?
De, de, de.
Dede tır oynayacakmış. Tır oyunu hastası. Dede tır oyunu oynayacak. Bilgisayarı anlıyor musun sen? Oynamayı biliyor musun?
Evet.
Tamam.
Ay, ay.
Ne, hangi renkte tır oynayacaksın?
Bir mami.
Mavi tır oynayacaksın.
Evet.
Tamam. Biz şimdi yüksel.
Mami de.
Ben sana açacağım, bekle ama.
Bak. Ben.
Tamam mı? Ama sen yapamazsın bu. Ben sana açayım, sen oynayacaksın, tamam mı?
Tamam. Ben bu başlayayım.
Anlaştık. Tamam.
Bu.
Şimdi bugün yeğenimle böyle vakit geçiriyorum. Akşam yine bir sporumuz var ama bugün beraberiz.
De, de.
Ne yapacağız? Dede tır değil mi? Dede tır oynayacağız şimdi. Şimdi ben dur ama bak sen yanlış yazıyorsun. Hah.
Hayır.
Hah. Tır.
Dede yaz.
Tır oyunu diyorum bak. Ama o tamam onu
Bu kapattı. Bu kapattı.
dur. Ha. Bekle. Şuradan tır oynatacağım. Hangisini istiyorsun?
Mami.
Mavi hangisi? Şunu oynayalım mı? Bak bu güzelmiş.
Ben onu.
Tamam sen mavi. Dur. Aa bak geldi.
Ah, ah, ah.
Şu mu?
Evet.
Aa bu tır değil. Araba oyunu.
Abano.
Tamam onu mu oynayacaksın?
Evet.
Dur. Tamam bekle, açılıyor. Bak açılıyor şu anda.
Ah! Ay. Bir dakika.
Şaka yap.
Ne?
Bekle ama. Bak beklersen açılacak.
Ben hanım.
Sen hani ne oynamak istiyorsun sen?
Aha.
Oyun mu oynamak istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Tamam hadi gelecek, bekle. Tamam. El sallama. Merhaba dedim mi sen bunlara?
Evet.
Bir daha de bakayım.
Bye.
Nasılsınız de. Bak şimdi. Al fareyi. Ben sana öğreteceğim bak. Bak. Bu. Yüksel Efe. Bak bana bak. Bunu da.
Bunu
Ha. Ha. Geldik, tık yap şimdi.
tık.
Dur.
Bas bir daha. Tamam, çek elini. Ha. Ama bu çok zormuş. Ben sana daha basit açayım mı? He?
Yavaş git. Sola git şimdi. Git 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 git. Sola git. Bir daha git. Bir daha git. Bir daha git. Tamam dur. Şimdi şuna basalım. Bak aldım şimdi. Şimdi sen sağa git. Sağ. Onu bırak. Bunu bırak. Dur. Hoppa. Sağa git. Ha, git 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 git. Git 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 git. Git. E'ye bas. Bak. Hangi tuşa basacağım biliyor musun? Yok ona değil. Bir daha git. Biraz daha bas. Dur. Biraz daha git. Azıcık bas. Tamam. Şimdi şuna basacağım. Biraz daha git. Onu bırak. Biraz daha git. Gaza bas. Biraz daha gaza bas. Tamam. Çık şimdi. Gel git gel git. Çık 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 çık. Çak. Yaptı. Bravo. Tamam yapıyorsun. Devam ediyoruz. Buna bas. Ama onu değil. Buna basacağız. Ben basayım senin yerine. Anlayacağım ben. Ama üzdün beni. Tamam ben sana yardım edeyim. Sen beni seviyor musun? Ben de seni çok seviyorum. Hah, düzgün canım otur. Bekle. Reklam geldi.
Ben de bu.
Dur bunu ama oynuyoruz. Bak bu geldi yine. Ta buraya gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bu arada ben size oyunu göstereyim. Şimdi oynadığımız oyunda bu. İnternetten. Gitmiyor mu? Yardım edeyim ben sana. Şimdi gider. Buna basacaksın ama bu. Hah. Zıp zıp da yukarı basacaksın. Devam et. Sola bas. Hah. Git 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 git. Ha tamam. Bak yardım edeyim mi ben sana? Yardım edeyim mi? Tamam.
Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi spora gidiyorum. Bugün sporda spor aletlerinin kullanımıyla ilgili ve de hangi aletleri kullandığıma dair sizlere onları da göstereceğim. Geçen vlogda çok fazla yol gösterdiğim için bugün çok fazla yol göstermeyeceğim. Spora gitmeye devam. Bir şeyler yapacağız bakalım. Bugün dediğim gibi kullandığım spor aletlerini sizlere göstereceğim. Bakalım İnşallah güzel olur. Spor aletleri, hangi spor aletlerinin ne kadar ağırlıkla girdiğimi ve nasıl kullanıldığına dair de onları da görüntüleriyle bugün vlogumuzu tamamlayacağız. Gündüz yeğenimle beraber vakit geçirdik. Bilgisayarda vesaire vakit geçirdik. Onu da görmüşsünüz zaten, izlemiş olacaksınız. Dediğim gibi yakın bir zamanda zaten bu elle tutma olayını çözmeye çalışıyorum. Çözdükten sonra gimbal'la halletmiş olacağız. Gimbal'la inşallah yakın bir zamanda alırız. İnşallah keyifli olur. Biraz yorgunum, yoğunum. Bilmiyorum. İnşallah sporda etkisini çok fazla görmeyiz diyelim. Bakalım. İlerleyen dakikalarda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Arkadaşlar şu anda soyunma odasındayım. Ve 15 dakika koştum. Çok yoruldum. Giriş yapmayı unuttum. Şimdi yapacağımız aletler var. Sıkı çalışmalar var. Onları sizlere göstereceğim. Çok yoruldum. Acayip terledim. Şöyle terledim. Aşırı derecede. Spor aletlerini de hocamız gösterecek. Şu anda yorulduğum için biraz da oturuyorum. Hadi bakalım. Devam. Devam ki devam.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.